Şimdi tabii bugünkü temaslarda masada çok önemli konular vardı.
Döndü.
Yani Almanya ile Türkiye tamam 100 yıllık bir Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte başlayıp işte devam eden bir dostluğa da sahip de.
Ne Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla ya?
Hayır hayır, ben Cumhuriyet'in kurulmasından itibaren alıyorum. Onların ifadesiyle söyledim ya. 100 yıllık diyor ya onlar.
Ha, öyle mi dediler?
Kendisi dedi Steinmeier bugün. 100 yıllık dostluğumuz var falan diye başladı cümleye. O yüzden yani Osmanlı'yı katmadım o yüzden.
Limon Van Sanders, Çanakkale biliyorsun komutanıydı.
Yalnız
Fon.
Alman. Liman von daha iyi tabii.
sıkıntı şu ki Gazze meselesinde Almanya kendi iç kamuoyunda da dünya kamuoyunda da çok büyük eleştirilere maruz kalıyor.
Doğru.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün konu gündeme gelince benzer cümleleri kurdu. Bizi yalnız bırakmamasını diliyoruz dedi mesela. O da önemli. Batı dünyasının İsrail'in yanında olduğunu söyledi. Şimdi şöyle bir fotoğraf soracağım size. Irak ziyareti, Kalkınma Yolu projesinin imzasının atılması, işte terörle mücadeleye dair hem görüşmelerin hem imzaların atılması, bunların hepsi önemli. Ama ben nedense Irak ziyaretinden sonra Alman Cumhurbaşkanı'yla da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesini hep bir terörle mücadele başlığıyla önce ele alıp ondan sonra diğer konulara gidiyorum. Bilmiyorum, katılır mısınız? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Taceddin Hocam'dan başlayalım bu konuya.
Steinmeier.
Şimdi her şeyden evvel Cumhurbaşkanı Steinmeier'in Sirkeci Garı'nda verdiği pozlar daha çok dikkat çekti ama aslında orada Tarabya'da Alman konsolosluğunun konutu var.
Ha.
Orada bir davete katıldı. O Abdullah Gül'ün falan el pençe fotoğraf verdikleri yer Tarabya'daki, şimdi arz edeceğim.
Tam neresi Tarabya'da?
Tarabya abi. Tarabya koyuna gelirken Cumhurbaşkanlığı konutunu geçiyorsun ileride solda.
Tam orada tamam. Hayır, şeyi hatırlamaya çalıştım.
Malumunuz Osmanlı İmparatorluğu Birinci Cihan Harbi'ne Osmanlı İmparatorluğu'nu Birinci Cihan Harbi'ne sokan bir hadise var. Göben ve Breslau isimli iki Alman zırhlısı İngilizlerden kaçtılar. Osmanlı sularına girdiler ve biz savaşta değildik. İngilizler takip edemediler. Bununla ilgili İngiliz Maslahatgüzarı İstanbul'da izahat istedi. Dedi ki Enver Paşa, biz bunları satın aldık Almanlardan. Ve adlarını da Yavuz ve Midilli koyduk. Alman askerlerine de Osmanlı Bahriyesi kıyafeti giydirdik. Yemediler, içmediler. Ertesi gün gittiler, Rus limanlarını bombaladılar. Bizi harbe soktular. Şimdi bugün Alman konsolosluğunun o konutu olan yer, Enver Paşa ile Almanların Gizli olarak anlaşmayı imzaladıkları, bizi savaşa sokan anlaşmayı imzaladıkları ve bunun hatırasına Enver Paşa'nın Almanlara hediye ettiği yerdir. Bizi Almanların tahtında harbe soktu. Bu konuyla alakalı kitap okumak isteyenlere pek çok şey söylerim ama asıl böyle bizim millet magazin sever ya, işin magazin tarafını anlatan çok güzel bir kitap var. İş Bankası yayınlarından çıktı. Evvelki tercümeleri de var ama Peter Hopkirk, İngiliz tarihçi Peter Hopkirk'ün İstanbul'un Doğusunda Bitmeyen Oyun. Çok güzel bir kitaptır. Osmanlı'yı nasıl cihada sokmak istediği, yani orada ne gibi argümanların kullanıldığı, Afganların cihada sokulma çabası, İranlıların cihada sokulma çabası, Kaiserimiz Muhammed Wilhelm Hazretlerinin aleyhissalatu vesselam Efendimizin kabri önünde, öyle öyle aleyhissalatu vesselam Efendimizin kabri önünde gözyaşlarıyla ağladığı ve ya Resulallah biz bu cihadı da kazanamazsak alem-i İslam'ın intibahına kim hizmet ede diye gözyaşları döktü.
Tövbe estağfurullah.
Bunların hikayelerini Peter Hopkirk'ün kitabında takip edebilirsiniz. Çok ilginç bir kitaptır. Şimdi ben Steinmeier'in İstanbul'daki ilk gününde, üstelik bu dostluk gününde bu buluşmanın burada verilmesini çok manidar görüyorum. Çünkü Almanlar kaybettiği için biz de kaybettik.
Evet, yıllarca böyle okuduk hep.
Meşhur bir hikayemizdir bu bizim.
Evet.
Almanya gol yediğinde biz de gol yiyoruz şeklinde
Aslı bizi yenilmedi.
Peki bugüne gelirsek
Almanya'nın.
anladığımız bir şeydir.
hocam, bugünün analizini bir yapar mısınız? Şu Gazze meselesine mesela Almanya'nın durumu.
Bugünün analizini Gazze ile ilgili neyini yapayım Almanya ile ilgili? Şimdi sen beni Türk-Alman Üniversitesi'nden kovdurtacaksın. Öyle bir maksadım var, anladım. Bak sopa düştü heyecandan.
Ama bizim yani o savaşa girmemizin sorumlusu Almanlar değil yani haliyle.
Hayır canım, Almanlar olur mu zaten?
Almanların ne kabahati var yani?
Türk-Alman dostluğuna saygımız tabii.
Almanların ne kabahati var? Türk-Alman dostluğu, dostluk dediğin böyle bir şeydir.
Hiç savaşmadık şimdiye kadar.
Fakat işte Moltke, General Moltke daha bir teğmenken bütün Doğu Anadolu'yu gezmiş.
O da önemli.
Daha 1820'lerde 30'larda Prusya'ya bir şey yazıyor. Bir yazı yazıyor. Diyor ki Osmanlı'nın yıkılması mukarrerdir. Kesin. Osmanlı yıkılacak. Gelin öyleyse biz İngilizlerle Fransızlarla anlaşalım. Nasıl paylaşacağımızı konuşalım. Haritalarını çıkarmış. Enerji sahalarının, tabi sahaların falan. Şimdi bugüne geleceksek, bugün Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier'in Anlamıyorum ki hareketlerinden ne dediğini. Bu tonda devam etme diyorsun, kesme diyorsun, anlamıyorum.
Yok, yok, kısa olsun diyorum.
Üniversite diyor. Alman üniversitesi.
Ha, kısa olsun, kısa kes.
Alman
Kısa olsun diyorum, evet.
Tamam, tamam, özür dilerim, özür dilerim.
üniversitesi diyor. Kariyer diyor. Hocalık diyor.
Bağışla. Birincisi, Alman Cumhurbaşkanı sembolik bir cumhurbaşkanıdır.
Ona göre konuş diyor.
Alman siyasetinde etkili bir figür değildir. Bu hepimizin malumu. <laughs> Dolayısıyla adamın üstüne bütün faturayı keserek, ama eski Alman Dışişleri Bakanı, bunu da göz önünde bulunduralım.
Steinmeier. Hocam nasıl telaffuz ediyor biraz?
Steinmeier.
Steinmeier.
Stein.
Steinmeier doğru.
Abi ağzını bükme. Steinmeier. Almanca yazıldığı gibi okunan bir dildir yani.
Steinmeier. Ama yok bazı bir alt var onun.
Evet. E, I olunca ay okunur. Bir tek o var.
Yardımcı oluyorum mevzuyu dağıtarak.
Neyse.
Yazıldığı gibi mi okunuyor?
Almanca yazıldığı gibi okunur.
Stein M-I-E-R öyle mi?
Hayır, o özel istisnaları vardır da Francois yazıp da François okumazsın yani.
İyi tamam, Fransızları mı savunacağım şimdi sana yani?
Hayır, Almanca
Almanlar bu konuda daha iyi.
Ya Stein M-E-R yazıyor.
Yaşasın.
abi
Steinmeier nasıl okuduğu gibi yazıyor.
Hocam daha kötüsü Çaykovski var.
S'den sonra T yahut P gelirse Ş okur.
O nasıl yazılıyor?
E'den sonra İ gelirse I okur. Böyle istisna 5-6 tane kuralı var ya.
Çaykovski. Bu arada çay yok.
Tamam, Almanca gramer dersimizden sonra
Neyse.
İHGH hocam, İHGH ne demek?
Neyse.
İHGH.
Almanya'yla gidiyorum demek.
Protest.
Almanya'yla Filistin mevzunu müzakere etmenin bir anlamı yoktur.
Adam konuşturmadık adamı.
Zaten gördüğümüz kadarıyla müzakere de değil, mahkum ettik. Ve bunu yapan antikacı abimizi de, antikacı abimizle başlayıp bugün Ankara'da sonlanan süreci de,
Hayır, ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımız zaten Almanya'da mahkum etti gitti.
ya o zaten o böyle bir hareketi vardı.
Kimin?
Aa, ne diyorsun sen?
Ne?
Bir reisi Cumhur Almanya'da böyle yaptı ya.
Ay gidi ben sizin var ya gelmiş.
Boş boş konuşmaydı Scholz'unki de yani. Neyse, şunu söyleyerek bitireceğim. Almanya'nın İsrail ile alakalı pozisyonunun Amerika'dan farklı olmasını bekleyenler ve bunu da Alman humanizmine falana filana bağlayanlar boş konuşuyorlar. Almanya'nın İsrail ile alakalı atabileceği hiçbir adım yoktur. Müspet hiçbir adım yoktur.
Çünkü işgal altındadır.
Ben söylemedim, sen söyle.
Çünkü işgal altında.
Evet ben evet söyle söyle. Ya şey çok doğru aslında.
şu Mustafa Kemal Bey'i bir dinlesek
Mustafa Kemal
Bak
bu konuda size döneceğim.
kitabının hocam bu akşam yazdığı kitabın 4.
Mustafa, hızlı kısa kes değil, şöyle yap.
sayfasında Mustafa Kemal Çiçek kitap yazıyor şu anda.
Anlamıyorum abi hareketi.
<laughs> Döneceğim size de.
Abi resmen adam o kadar boş bıraktık ki adam söz vermedik sevgili Mustafa Kemal Çiçek'e.
Orada kitap yazıyor değil mi?
Resmen kitabını yazıyor. Lütfen rahatsız etmeyelim.
Bu işin de kitabını.
Yani şu anda 6. sayfaya geldi.
Dur dur, bu konuda bir dinleyelim ama.
Müthiş bir hikaye, bütün bir roman.
Bir dinleyelim. Mustafa Kemal Bey, siz nasıl görüyorsunuz?
Selam olsun Mustafa kardeşim.
Hem Irak ziyareti sonrası Alman Cumhurbaşkanı ile görüşmede ne konuşuldu, neler söylendi? Şimdi basın toplantısında yapılan açıklamalara göre siz ne dersiniz?
Şimdi tabii Almanya hocam da ifade etti. Eski zannedersem Merkel zamanında Dışişleri Bakanı ve Merkel Cumhurbaşkanı yaptı. Epey uğraştı Steinmeier'in
Dinliyormuş seni baksana.
Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanı olması konusunda.
Ben de onu dinliyorum.
Şey olarak şu 3 gün Türkiye'deydi biliyorsunuz. Yani bir Cumhurbaşkanı 3 gün Almanya mesai verdi Türkiye'de. Ankara'daydı ve işte İstanbul'daydı. Bugün işte resmi görüşmeler gerçekleşti. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız burada Gazze meselesindeki önem verdiği noktaları da ifade etti. Tabii bu ziyaret biraz da ifade edildi. Dün Milli Savunma Bakanımızla da mecliste sorulduğu zaman işte döner meselesiyle bahsetti. O bitince gelecek herhalde noktasında değerlendirmeler yapıldı. Çünkü neden? Eurofighter'larla alakalı olarak yani Türkiye'nin bir A yapmak istediği proje işte F-16'lar olmazsa bir A planı var, B planı var, C planı var. O planlardan birisi de Eurofighter'lar. Türkiye 40 tane Eurofighter konusunda isteğini ortaya koydu. Bu uçağı üreten ülkelerden işte İngiltere, İspanya konusunda bir sıkıntı yok. Ama Almanya sıkıntı yaratıyor mesela. Bu gündemde görüşülmüş bir meseledir. Hocamın da ifade ettiği gibi İsrail konusunda Almanya'nın eli kolu bağlı. Yani Almanya'yı işte o zamanki Hitler dönemindeki soykırım meselesinden dolayı o bakış açısıyla söylüyorum bunu, tamamen sıkıştırmış vaziyetteler. Almanya'nın esneyecek, gidecek bir mesafesi alanı dahi yok. Her şekilde İsrail'in yanında olmak durumunda ki bunu da her şekilde de kendileri zaten ifade etti. Benim dikkatimi çeken mesele şu: bugün Sayın Özel'le işte Steinmeier Almanya Büyükelçiliği'nde görüşüyorlar. İşte Özgür Özel'in yanında Selin Sayek Böke, dışişlerinden, hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcıları var. Orada Özgür Özel zannedersem geçmişten bir Almancası, bilmiyorum hocam daha iyi ifade edecektir. Türk siyasetinde herhalde Almanca'ya hakim olan isimlerden birisi de rahmetli Mesut Yılmaz'dı benim bildiğim kadarıyla.
O güzel konuşuyordu ya.
Ondan dolayı evet, Almanca konusu, Alman yayla münasebetleri de iyidir rahmetli Mesut Yılmaz'ın. Şimdi herhalde ikinci siyasetçi Özgür Özel olacak.
Hı hı.
Çok iyi Almancanız var, bir Alman gibi Alman gibisiniz diye hitap etmiş, yansıyan o Özgür Özel'e övgülerde bulunmuş. Esasında bu ziyaretler tabii Almanya sisteminde bir Scholz kadar yetkisi yok Cumhurbaşkanı, sembolik yani parlamenter rejimin tam herhalde tatbik edildiği şey meclis tarafından seçiliyor Cumhurbaşkanı orada. Çok sorumluluğu ve yetkisi olan bir isim değil ama sonuçta Almanya'nın Cumhurbaşkanı olması durumu söz konusu. Buradaki bu görüşmelerin Daha ziyade Antep'te bilmiyorum, herhalde Almanya'nın depremden kaynaklı olarak yaptığı faaliyetler var. Onları görmeye gitmiş olabilir. Ama İstanbul ayağında hocam da ifade etti.
Konteyner ev var yaptı.
Orada işte eski Cumhurbaşkanı'nın, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın, başkaca isimlerin olduğu bir toplantı yapıldı. Bu çok gündemde yer tuttu. Bugün Ankara'da işte özellikle Dil Tarih Coğrafya Fakültesi ki oranın işte Alman bilim adamlarının o dönemde gelip o fakülteyi kurduğu hususların incelemesini, irdelemesi yaptı anladığım kadarıyla. Biraz bunun şey boyutu farklıydı. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Irak'tan geldi. O kalkınma yoluyla alakalı işte imzalar Bağdat ve Erbil sonrası. Ve kısa sürdü anladığım kadarıyla. Uçağı Ankara'dan 6-6.30 gibi kalktı. Cumhurbaşkanlığında bir 3-4 saatlik bir faaliyet oldu gibi geliyor bana. Ama ziyaret biraz daha böyle turistik ziyaret. İşte Alman basınına baktığınız zaman Ekrem İmamoğlu Yavaş'a yönelmiş bir durum. Böyle enteresan bir ziyaret oldu. Hatta ben eleştiride de bulundum. Yani o İstanbul'daki ilk günkü tabloya baktığımda yani Türkiye'nin iç işlerine bir müdahale gibi anlaşılacak bir tablo gibi okudum ben bunu.
Döner kesmesini mi?
Çünkü bakıyorsunuz döner kesmesi, döner ustasını herhalde tanıyor Mustafa Bey.
Döner ayran milli meselemizdir yani.
Ya dönerle kime hava atıyor ya?
60'lı yıllarda herhalde Berlin'e gitmiş. Döner ustasını da almış getirmiş herhalde Türkiye'ye. Beraberinde heyetine de dahil etmiş döner ustasını. Yani böyle enteresan bir ziyaret gibi geldi bana. Yani çok böyle ikili ilişkiler Almanya ile Türkiye arası, tabii Almanya işte en çok münasebetlerimizde oldu. 5 milyon yurttaşımızın yaşadığı ülke ama çok farklı bir gezi gibi oldu geliyor bu bana Mustafa Bey. Böyle turistik gezi mi desem, başka isimlerle diyalog kurma mı desem farklı bir süreç gibi geliyor. Yani ticari, işte savunma, ikili ilişkiler, bölgesel ilişkiler konusunun ben çok çok masaya yatırıldığı kanaatinde değilim bu ziyarette. Bilmiyorum, yakın günlerde herhalde yansımaları çok daha farklı olarak ortaya çıkacaktır.
Evet.
Şimdi Mustafa
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.